Nadir! Goy goyu bırak oğlum. Al şunları, açın burayı hadi. Öğretmenim, bir şey söyleyeceğim ya. Nerede bu Şahin?
Bilmem, buralardaydı ama.
Hocam Şahin eve gitti.
Ama yani oğlum bu da sürekli ne zaman ihtiyacımız olsa arazi mafyası ya.
O mevzu biraz sıkıntılı.
Ne sıkıntılı?
Bir ara özel konuşsak.
Bu hal tavır ne lan böyle özel konuşsak bile monetasyon dili gibi? Ha?
Hocam.
Kolay gelsin.
Hocam.
Oo Kafkas'ım. Hoş geldin.
Müsait misin konuşalım?
Ben bir deftere bakmam lazım. Sen çıkar.
Vay be. Yakışmadı koskoca Kafkas abiye ringde bizi yalnız bırakmak.
Abi nasıl yaparsın ya?
Beyler tamam. İşinize bakın hadi.
Sen onlara bakma ya. Maçta falan seni karşı tarafta görünce kafaları gitti çocukların.
Haklı çocuklar, ben de olsam kızardım.
Ya kızmak gibi değil de ne bileyim Kafkas'ın böyle karşıda görünce ben de bir acayip oldum ben de ne yalan söyleyeyim yani.
Vallahi haklısın. Böyle bir zamanda karşınızda olacağım. Ölseydim daha iyiydi.
Allah korusun ya nasıl söz ya Allah Allah ya. Otur şuraya ölseydim diyor ya. Ölümümüzle beraber dirimizle beraber.
Biliyorum da işte.
Ya tamam ben anladım. Mecbursun bu duruma görüyorum. Vakti geldiği zaman da anlatacaksın. Kapatalım bu konuyu ne olur.
Estağfurullah. Salonda yeni malzemeler gelmiş. Hayırdır?
Nesli geldi ya salona. Dedi ki biraz böyle portföyü değiştirelim. İşte pilatestir, sağlıklı beslenmedir. E dünya kadar borç var biliyorsun üstümde.
İyi düşünmüşsünüz. O zaman çorbada benim de tuzum olsun. Bak bu Bakakis'le yapacağım maçın avansı.